Cümleten selam aleyküm arkadaşlar. Asım Sarı YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Günlerden on Aralık Çarşamba. Afyon Çayırbağ Canlı Hayvan Pazarı çekimlerini yaptık arkadaşlar. Genel bir değerlendirme yapacak olursak arkadaşlar, bugün pazarda bir durgunluk söz konusuydu. Et gerilemesiyle beraber pazarda durgunluk vardı bugün. Yine de elimden geldiğince videolar yapmaya çalıştım. Umarım videoma beğeni ve yorumda destek olursanız çok memnun olurum. Herkese iyi seyirler diliyorum. Kaça aldın Özkan?
Bunu altmış iki milyara aldım kardeşim.
Maşallah. Hayırlı olsun kardeş. altmış iki bin liraya alınmış arkadaşlar. Bir doğurmuş herhalde bu. İyi kardeş, hayırlı olsun hadi. Allah işin rast gelsin. altmış bire aldı bunlar herhalde. Biri de buydu herhalde. Arkadaşlar bunlar da altmış bire bin liraya alındı. Hayırlı olsun. Arkadaşlar iki tane damızlık. İkisi de kabak. Kaçar aylık bunlar abi?
Bunlar on üç aylıklar.
on üçer aylık arkadaşlar. Fiyat ne diyoruz abi bunlara?
Fiyat bunlara iki yüz kırk diyoruz kardeşim.
iki yüz kırk. Vereceğimiz rakam?
Biraz cüzi bir şey yaparız kardeşim.
Tamam abim.
Ama bunları bir dostuma bir dostuma şampiyon olarak aldım kardeşim. Burada iki yüz kırk bin lira veren de olsa vermeyecek yani.
He. Anladım abi. Tamam abi, işin rast gelsin hadi.
Görüşürüz Asım kardeşim.
Arkadaşlar burada kurbanlıkla dört tane. Bir tanesi kurban olmaz. Üçü kurban olur. Kaça ettiniz bunları kardeş?
iki yüz altmış, o yetmiş sekiz.
Arkadaşlar şu yetmiş sekiz bin liraya alınmış. Şu üçü de iki yüz iki yüz altmış beş bin liraya alınmış.
altmış beşe bitti.
Allah satan hayrını görsün abi. Allah emeğinizi yağlı etsin. Siz de çekin şu anı. Hadi bakalım.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol abi.
Lan et.
Arkadaşlar bu düğüye pazarlık.
Ben Veys seneken niçin hazırım?
Ya verem dedim ya.
Verme.
Biz sevmediğimiz adamın ticaret ediyoruz ya.
Kaç para verdin hem?
yüz liraya götür dedim ya.
doksan verdim abi.
Lan abi doksan beş tut, tamam, hayırlı olsun.
O ne de? doksan beş ağır bak.
İyi canım gali ya.
doksan beşten açık şey edecek, ikram edecek.
Emmi bu mal doksan beş verene yüze bırakılmadı.
Ben sana ne diyorum?
Ama pazar bir yere geldi.
Bir şey veriyorlar abi. Tamam yüz bin lira.
doksan beş lira bunlar bir şey.
Hayırlı olsun.
İyi hayırlı abi.
Hayırlı olsun iki tarafa da.
Bereket versin. Sağ ol.
Arkadaşlar doksan beş bin liraya satıldı kurbanlık düve.
Buyur abi. doksan beş bin liraya satıldı arkadaşlar. Abi. Ağabeylerim de iki tane doksan bin liraya aldılar düveleri. Birer doğurmuşları. Abi hayırlı olsun.
Sağ ol abi, sağ ol.
Malı da arkasından çekeyim ben şöyle.
Hayırlı olsun.
Çekiyorsun abi, çekiyorsun. Hayırlı olsun.
Asım.
Geldim abi. Arkadaşlar. doksan bin liraya satıldı arkadaşlar bu ikisi. Hadi hayırlı olsun tekrar abi.
Tamam. Bir daha da Ayhan abi sana aldı. Alırsan yüzüme tükür.
Bak Ayhan abi ma- mesele değil.
Çünkü niye? Şunlar bir şey attı. Gördün mü lan?
Da abi şimdi o iş olmaz.
Bitti.
Olmaz o iş.
Vallahi bitti. Alma.
Olmaz Ayhan abi.
Kaça oluyor?
Bile bile pahalı oluyor. Niye alıyorsun de?
Pahalı değil bu dana. Şş, olmaz Ayhan abi.
Danaların içine
Arkadaşlar yüz beş
Ayhan abi.
oldu.
bin lira.
Ayhan abi bu dana öyle dana değil. Ben sana bir şey anla diyorum.
Bitti.
Ya.
Git de bak.
Arkadaşlar yüz beş bin liraya
Ulan bitti. Gözünü seveyim. Şuraya giden benden beş lira yiyen bak beş kişi.
veriyorlar.
Dinle beni. Kar verirken korkma. Benim daha zararım var. Ben.
Dinle bitti pazarlık.
Abi olmaz.
Mahkemeye gitsen ben kazandım sen kaybettin.
Oğlum be, sıkıntı yok.
Dinle. Sonra giden yemeğe benden. Hepinize ben söyleyeyim.
Abi.
Bitti.
Şimdi sen üç lira yaz abi.
Bitti. Vallahi bir lira vermem.
Ya olmaz Ayhan abi dana gel.
Arkadaşlar yüz beş bine satıldı.
Aç sen şimdi Fatih.
Çek çek Hamdam'ı çek. Hamdam bu yana bak lan. Şuna bak şuna çekiyor.
Arkadaşlar doksan, doksan bin liraya satıldı. Alana satan hayırlı olsun. Hayırlı olsun abi.
Sağ ol Asım.
Arkadaşlar doksan sekiz bin liraya satıldı. İki tarafa da hayırlı olsun hadi.
Sağ ol.
Ben malı da gösterelim Recep abi.
Göster.
doksan sekiz bine satıldı arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar da satılmış iki, dört, beş, altı tane. Bunlar altmış beşe mi verildi kardeş?
altmış beşe bin lira.
altmış beşe bin liraya satılmış arkadaşlar. Ortalama beş altı aylıkla. Arkadaşlar bu danalar da alınmış. üç tane değil mi kardeş? Kaça ettin bunları kardeşim?
seksen beşe de geldi.
seksen beşe bin liraya alınmış arkadaşlar. Nereden geldin kardeş?
Tınaztepe.
Efendim?
Afyon Tınaztepe.
Afyon Tınaztepe. Hayırlı olsun kardeşim benim. seksen beşe bin liraya alınmış arkadaşlar. Üçü de erkek. Ortalama yaşına yakın bunlar.
Aynen aynen abi. Ortalama bir ay yaşında.
Canlı iki yüz seksen civarında. iki yüz elli iki yüz seksen.
Tamam kardeş, hadi tekrar hayırlı olsun hadi. Emmim de çekeyim.
Abi hayvanı da çek.
Çekeceksin abi, siz hayırlaşın.
Abi ne oluyor? Tamam abi, hayırlı olsun bakalım hadi.
Arkadaşlar dana pazarlığı yüz kırk beş bin liraya satılmış arkadaşlar. Satıldı şu dana. Kaç aylık bu kardeş?
Bu yaşını geçti abi, iyice yaşını.
Canlı kaç kilo gelir bu?
Canlı dört yüz elli kilo falan gelmesi lazım.
Arkadaşlar yüz kırk beş bin liraya satıldı. Maşallah. Abi hayırlı olsun öncelikle.
Sağ ol, Allah razı olsun Asım.
Nereden geldiniz abi?
Biz Bilecik Bozüyük'ten Asım.
Kaç tane mal aldın abi?
Altı tane aldık.
İyi abi, Allah hemen yağlı etsin abi.
Allah razı olsun.
Nasıl buldun peki pazar abi?
Vallahi pazar pahalı. Mal kaliteli ama pahalı pazar.
Genel anlamda.
Neresi pahalı pazarın lan? Ne pazarı?
Genel anlamda yani.
Ne pahalısı la?
Pahalı ya, nasıl pahalı ya?
Nerede pahalı? Nereden alacak o danayı o paraya? Git eve bakalım. iki yüz lira iste ona öyle bana.
Senin malını iyi aldık ama.
Arkadaşlar bu da alınmış. Kıvırcık düve maşallah. Kaç ettin kardeş bunu?
yüz beş aldım.
yüz beş bin liraya alınmış arkadaşlar. Hayırlı olsun Ömer. Maşallah. yüz beş bin lira.
Onlar da yok.
yüz beş bin liraya alınmış arkadaşlar. Damızlık düve. Maşallah. Kaç oldu kardeş?
Söyle. yüz on beş.
yüz on beş bin liraya alınmış arkadaşlar. Nereye gidiyor bu?
Bursa.
Bursa'ya maşallah.
yirmi kilo sütü var.
İyi, hayırlı olsun hadi bakalım.
Eyvallah.
Hoş bulduk kardeş. Arkadaşlar.
Mankenden başlayalım abi.
Hadi bakalım anlat iyi.
Üçüncü bize ya abi otuz otuz beş günlük aşılıymış. Vereceğimiz rakam abi yüz kırk yüz kırk beş diyoruz, yüz otuz beş bin liraya vereceğiz abi. Kanaldan gelenlere ikram var.
Süt ne kadar peki onda?
Abi yirmi iki yirmi üç kilo.
Tamam.
Şu ineğimiz ikinci altı aylık gebe.
İkinciye altı aylık gebe.
Abi yüz kırk bin liraya vereceğiz bu ineğimizi.
Bitmiş rakam.
Bitmiş rakamlarını söylüyorsun sen.
Tamam.
Şu ineğimiz abi üçüncü bize olursak on yedi on sekiz litre sütü var.
Tamam.
Bunu da abi yüz on bin liraya vereceğiz.
yüz on bin liraya verilecek.
Bunları beslemedik. Bunları geçelim.
Söyle söyle.
Söyleyeyim mi?
Söyle kardeş.
Abi yüz değmesin vuruyor.
Abi yüz on bin liraya da bunları da vereceğiz abi.
on bin liraya vereceğiz.
Beslemelik arkadaşlar, ikisi yüz on bin liraya verilecek. Bunlar kaça kilo gelir İbrahim?
Abi iki yüz yirmişer kilo falan.
Karkas.
Karkas.
Tamam.
Abi bızılı ineğimiz. Üçüncü bızısı yanında. Süt verimi yirmi dört yirmi beş litre.
Tamam.
Bitmiş rakamlarını söylüyorsun abi. yüz seksen beşe vereceğiz bunu.
Buzağı nerede?
Bızılı abi arabadalar.
Tamam.
Abi ikinci bızısı yanında.
Tamam.
Süt verimi yirmi üç yirmi dört litre.
Bitmiş rakam abi yüz seksen beş bin lira bunun.
Tamam kardeş.
Bu da aynı abi. İkinci buzağısı yanında. yirmi yirmi iki litre süt verimi var.
Ee,
yüz seksen bin liraya bunu da veririz.
Tamam kardeş.
Bunu sattık abi. yetmiş iki bin lira abi.
Bu yetmiş ikiye mi satıldı abi?
yetmiş kişiye satıldı abi.
Abi a, ben de çekeyim şunu şöyle dön.
Maşallah.
Avni Baba Hayvancılık abi. Kaliteli damızlığın adresi beş yüz otuz bir dokuz yüz yirmi dört on dört seksen.
Hadi bak.
Kanaldan gelenler ikramımız var abi.
Hadi bakalım. Şu da yetmiş ikiye satılmış arkadaşlar.
Aynen abi. Bunlara da altmış bin lira veriyorlar. Biz yetmiş bin lira diyoruz bunlara da. Belçika bunlar.
Tamam abi abi. Bunlar üçü de düve.
Ya üçü de diyor.
Tamam abi abi. Hadi işin rast gelsin abi.
Sağ ol gülüm, Allah razı olsun.
Görüşürüz hadi.
Avni Baba hayvancılıktan şaşma, başını şaşma.
Hadi bakalım. Arkadaşlar burada da iki tane dana, bir tane düve. Abi kaçar aylık bunlar?
Valla analarına sormak lazım da.
Tam bilmiyorsun diyorsun yani.
Tam bilmiyorum yani.
Ali abi kaçar aylık?
Yaşında vardır vardır yaşında.
Ne istiyoruz fiyat bunlar abi?
Abi bunlara yüzer bin lira istiyorum ben.
Yüzer bin lira. Vereceğimiz rakam
doksan ikişer bin lira abi.
doksan ikişer bin liraya verilecek arkadaşlar.
Dayı dur.
İkisi dana.
seksen beşe bin lira dayı.
Zarar eder, zarar eder ya.
Takılıyor dayı ya. Bıçak dayı ya.
Kolumu koparacaksın lan.
Kenara gel kenara. Arkadaşlar doksan ikişer bin liraya verilecek. İki tanesi, ikisi dana, bir tanesi
Zarar eder ya.
Eğlenme ya.
düve. Hem işin rast gelsin.
Sağ ol kardeşim, pazar ola. Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Sağ ol hadi.
Ben bu düğüyü altmış milyaraya veriyorum Asım kardeşim. Bu arkadaş elli beş milyar veriyor.
elli, elli altı liraya verdik elli altı.
E bir şey kal bir şey kalmamış.
elli altı liraya verdik.
altmıştan aşağı veremem. Hayır, hayırlı olsun derseniz ben vermem.
Tamam. elli altıya bağlasan ne olur? Ya verdik.
Uzatmaya gerek yok. altmış bin liraya alırsanız mal sizin.
Buradan oluyor mu bu?
Oluyor. Hızlı oluyor bir de hızlı.
Arkadaşlar kurban da oluyormuş.
Evet.
altmış bin liraya bırakılmış.
Kaç vereceksin Allah ya?
Vereceğim. Kim arıyorsa vereceğim.
Bu acı bu, bu acı.
Hadi bakalım.
Bu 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 hiç ağzına açma.
elli yedi.
elli lira.
Ufak istersin eğlenme.
Boş boş durma ya.
Sen boş konuşma.
elli yedi.
Vermem.
elli yedi.
Vermem. Bin yere kaldırırım elli dokuz. Alın.
Olmaz.
Hadi güle güle.
Boş boş durma lan.
elli beş tamam tamam.
Lan mi dur lan? Laf dinle bir.
Lan vallahi vermem lan.
Evet durma lan.
Sen değerini bilmiyorsun sen.
Vereceğim.
Gel lan buraya.
Gel lan buraya lan.
Lan lan.
Hasan.
elli sekiz.
Ya
elli sekiz bin.
elli yedi.
elli sekiz.
elli sekiz.
elli yedi, elli yedi.
lan namık abi sabahtan beri altmış yaşını aştı demedim.
Lan bu elli sekiz.
elli sekiz lan.
elli sekiz lira var.
Kim ne dedi?
elli sekiz lan.
Lan ona elli
elli sekiz. Gel lan.
elli yedi lan.
Vallahi vermem lan.
elli sekiz lan bir elli sekiz. Kessene elli sekiz.
Hasan.
Hasan.
Gel buraya gel.
Asım olmaz Asım.
Gel buraya lan. Gel buraya.
elli sekiz lira.
Bakayım tut. elli sekiz lira alana satana.
Hayırlı gör. Hepsi bu ulan çek lan.
Evet Asım elli sekiz lira satılmıştır.
Abi bakıyorsunuz hepinize bir iş yapın ya.
Tamam.
Alana satana hayırlı olsun. Yavaş oğlum yavaş.
Çekiyor hem iş yapıyor.
Belli vuruyor bunu lan.
Sen almışsın zaten almışsın bu Asım.
Buyur.
Sen olduğun için oldu bu hayvan.
Evet.
Alana satan hayırını görsün abi.
elli sekiz lira.
elli sekiz milyara.
Kurban oluyor.
Gel danayı da sana vereceğim.
Yapıyor yine.
Kaç istiyordun buna?
altmış beş istiyoruz Asım abi de altmışa vereceğiz. Alışveriş olsun, pazar olsun.
altmış bin liraya verilecek arkadaşlar. Ortalama dokuz on aylık.
Kalite. Damızlık.
Araba yüklediniz mi kapağı kaldı.
Arkadaşlar burada da bir damızlık düve.
yetmiş beş.
Bir de abi düveyi tanıtalım, fiyatını soracağız. Kaç aylık bu? Arkadaşlar ortalama yedi sekiz aylık, dokuz aylık yok emmi. Ne diyorsun emmi buna fiyat?
yetmiş beş.
yetmiş beş. Vereceğin rakam mı bu?
yetmiş beş.
yetmiş beş bin liraya verilecek arkadaşlar. Hem işin rast gelsin hadi.
Hadi sağ olasın.
Arkadaşlar burada da üç tane yerli buzağı. Fiyat ne diyoruz kardeş bunlara?
yüz.
Vereceğimiz rakam mı yüz?
doksan beş olur veririz.
Üçü doksan beş bin liraya verilecek arkadaşlar. Bu da mı sizin?
Beşi de pazarlık payı doksan olur.
Çekiyorsun çekiyorsun emmi. Kardeş işiniz rast gelsin hadi. Geç abi geç, rahat geç. Arkadaşlar burada da bir ineğimiz.
iki yüz yetmiş mevzusu.
Kısır mı emmi bu? Kısır mı bu?
İki aylık gebe.
İki aylık gebe. Kaçıncı ya?
Üçüncüye.
Şöyle sen de çekin. Fiyat ne istiyoruz bunu?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Fiyat ne diyoruz emmi?
Fiyat yüz otuz bin lira.
yüz otuz. Vereceğimiz rakam mı emmi?
beş lira ikram ederiz yani.
yüz yirmi beş bin, yüz yirmi beş bin liraya kadar verilecek arkadaşlar.
on, on, on.
İki aylık gebe. Maşallah. İşiniz rast gelsin hadi abi.
Sağ ol, var ol.
Hadi görüşürüz bakalım.
Bak bir paşam, yüz beş lira dayı senin mi benim mi bitti.
İsa abi. Bu da ne ya? Yürüyen yüz onu veriyor zaten. Hiç önemli.
Tamam abi.
Ben satarım abi, yüz onu veriyorlar zaten.
sekiz.
Bak ben sana bir şey diyeyim mi? Video çektiğimiz için dedim.
sekiz, sekiz. sekiz, sekiz.
Ben abi tamam video çekmese de olur, çekse de olur.
Valla video çekiliyor diyor on bin lira dedim. Ya ben oraya
Kurban
Teyze.
yirmi dedim, on beşe vereceğiz dedik de öyle gayet.
olayım, hesap meselesi bu iş. Doğru mu dayı? Desene dayı maşallah kameraya poz
Ne dediniz ya?
Ya ben deyiverdim.
veriyorum ya.
İnsan abi.
Hayırlı işler olsun abi.
Sağ ol, sağ ol abi.
yüz beş lira de senin mi benim mi? Bitti gidiyor.
Sen ona mı bıraktın?
Ona bırak.
Ne yapıyorsun kaliteyi?
Tamam. Hak orta, hak orta böl dayı.
Ya iki bin lira yok.
Hak orta.
Ya nasıl akorta lan?
Dayı hak orta.
Lan yüz on verdiler de vermedim ben ya. Akorta bölelim, sıkıntı değil. Yol götüreceksin eyvallah, kaldıralım da.
Bırakmayaydın abi yüz ona niye bıraktın? Niye yüz ona bıraktın?
Lan elli kişi verdi abi ona yüz onu.
Tamam versin. Bu adam da umudun araya gel buraya.
Lan arasın. Kaça ya?
Tamam iki milyar kaldırayım.
sekize.
Sekiz. Salla salla. Vere.
Satamam ben abi.
Salla.
Ben satamam abi.
Hayırlı olsun. Salla. Salla.
Satamam ben.
Bağlıysa beşe de bağlı, sekize de bağlı.
Baba bek koçlar gibi gerek yok. Malın yüz beş bin lira.
Değil.
Tamam.
Değil.
Aynı yerde duruyorsun sen.
Gaz. Gaz. Gerek yok ya.
Aynı yerde duruyorsun.
Gerek yok. Ben satarım, yüz on veriyorlar zaten bana ya.
Arkadaşlar şu da, şu danaya pazarlık.
Ne alıyorsunuz?
on bir aylık ortalama üç yüz elli kilo canlı ağırlığı var.
Ne alıyorsunuz?
Daha şu büyük olacak iş.
Bunun yanına renkli dana
Ben deyvedim abi Ömer.
Tamam oldu mu? Ömer miydi adı?
Deyvedim.
Tamam Ömer.
Olcan deyvedim.
He? He?
Ben odana yüz ona vermedim, yüz on bin lira dedim. Burada beğendi
Kardeş
Ya ne yüz onu yüz sekiz
bir şey dedi insanlar deyiverdi.
İyi la.
Olmaz
Onu de.
La iyi la.
aslında ya. Vallahi yanlış para.
Değil, yanlış
Kaça ya?
Abi bak şunu pişirdin diye bak.
değil la.
yüz sekiz diye.
Ya.
Bak abi yüz on verdiler vermedi.
Dayı tamam iyi verdim dayı, biz buraya
Değil. Vallahi vermedim
Lan abi iyi la.
niye geldik?
ya,
Abi
Ekmeğe geldik.
esnaflara sor ya.
iyi la. Ne abi iyi la. Bak iki lira üç lira mal kalmaz la.
Verecek olaydım ben oraya
Al lan baba.
Abi dana sağlıklı bak.
vereydim zaten.
Ben abi tamam sağlıklı kurban olayım. Biz de götür bir topan ekmeğe gideceğiz dayı lan.
Yani doğrudur abi. Bak sana ekmeği bırakmış.
Asım ya biz de bir topan ekmeğe buraya geldik dayı.
Sana bırakmış zaten.
Allah Allah, bu işler böyle ya.
Ben video çekiyorum.
Nasıl satın kardeş? Ben sana bana, bana zararına
Şimdi ben...
Nasip işi bu işler.
ver diyor muyum?
Ya bu işler nasip işi.
Yok. Ee, bir de ben sana bir şey söyleyeyim.
Ne oldu dayı lan?
Benim param kıymetlidir dayı. Ben Mevlana torunuyum. Tek Konya'dan geldim. Bak Konya'dan geldim. Parayı koy sabah ikiye katla. Dana ikiye katlama.
Ömer oğlum para bereket demiş yüz beşe ver.
He hayırlı olsun de.
Ya hala ya öyle bir şey yok ya.
Tamam mı? Haydi. Haydi la.
Ya vermem.
İki dakika, iki dakika.
Ha.
İki dakika o zaman.
Sen iki kırdıracağına buraya buraya iki rakam.
Neye sen ya? Gelen bana geliyor, gelen bana ne?
İki.
Kaça?
Yüz yedi.
Yüz ya.
Ya.
Değil abi. Değil.
Yani bin liranın boynu koptu.
Değil. Sen ne dedim? Bak ben olacağını dedim. Yanlış anlama.
Vallahi ben seni
Yol göçecek. Yol göçecek. Ben valla olacağını dedim.
Ha.
Değil.
Ömer ama iyi la hayırlı olsun.
Değil.
Ver lan.
Yedi oldum bana bir şey olmuyor. Sekiz olur bin alırım başka bir şey olmuyor.
Daha hala
Ben vermeyeceğim. Ben vermeyeceğim ya, Allah Allah ne bu?
Lan bırak bu işi.
Lan dur, sakin ol lan.
Bir ya. Hadi ya.
Yedi yedi.
Dur tamam.
Sekiz.
Yedi lan.
Geç.
Alıyor mu gidiyor mu? Ben valla satarım o danayı.
Bak oraya sen de. Oraya bak, oraya oraya.
Valla satarım valla.
La tamam ye.
El salla, el salla.
Oraya oraya oraya.
Gelen bana vuruyor. Ya etme.
Yüz milyon toplasak bin lirayı çıkarız.
Bir şey.
Dur.
Ya valla bir şey olmuyor. Masrafını falan alacak valla.
Yüz yedi. Salla.
Beş ile.
Ya bir şey olmuyor.
Salla diyor.
Beşi boş ver abi.
Zaten beşte mi? Zaten beşte mi?
Yavrum.
Anlamadım.
Beş ile
Ya öyle bir şey.
Ömer.
Değil lan.
Ömer ver.
Değil abi. Abi abi iyi ya.
Salla.
Ya Ömer.
Salla.
Sekiz.
Atlama adamlar tamam hayırlı olsun.
Yedi. Az şuna. Ne uğraşıyorsun?
Şevki lan müsaade edin lan.
Çek danayı da çek.
Arkadaşlar yüz yedi bin liraya satıldı.
Acaba olur mu ki ya?
Kerim.
Güle güle hayırlı olsun.
Sala.
Hayrını gör inşallah.
Arkadaşlar yüz, yüz yedi, git iste para iste git.
Yürü, yürü çoban parasını ver de.
Arkadaşlar
Çoban parasını ver de.
Dur çeksin de ama çekemez ki burada.
yüz yedi bin liraya satıldı.
Hadi bakalım şunu bir götürelim. Ben de bel fıtığı var ya. Çekelim şurada hemen bak.
Alan satan hayrını görsün. Arkadaşlar bu düvende dişi buzağı pazarlığı bitmiş.
Evet kalite maşallah. Acem, acem malı, abi malı.
Hayırlı işin hadi bakayım. Kaça ettiniz? elli üç bin liraya satıldı arkadaşlar.
elli üç.
Alan satan hayrını görsün arkadaşlar.
Biz alışveriş değil ya işte aldık bir daha gel.
Hem hayırlı olsun.
Kerim. Kerim gel.
Ha, biz şeyde
elli üç bin liraya satıldı arkadaşlar.
evet.
Arkadaşlar burada iki tane. Bunlar kurban oluyor mu kardeş?
Bunlar kurban oluyor usta.
Ne diyoruz bunlara fiyat?
Bunlara iki yüz otuz beş diyoruz.
iki yüz otuz beş. Vereceğimiz rakam
iki yüz yirmi beşe vereceğiz.
iki yüz yirmi beş bin liraya kadar verilecek arkadaşlar. İki tane kurbanlık. Ortalama dört yüz elli kilo gelir bunlar arkadaşlar.
Kardeş işin rast gelsin.
Hayırlısı abi, sağ olasın.
Hadi bakalım.
Bunu öksürttüremediler.
Çekebiliriz değil mi?
Ben habire lökürdedim geliyorum valla.
Aleykümselam abi. Merhaba.
Hayırlı olsun mal senin kardeşim.
Abi dört yüz senin malın çiçek ne
Asım Sarı.
Hoş geldiniz abi.
değil.
Neden kardeşim?
Hayırlısı olsun.
Ha Vedat abi
Ya bırak.
dört yüz otuz beş lira.
çıksa onlara falan vallahi
Hayırlı olsun sen.
Dört yüz lira abi.
Olmuyor kardeşim, olmaz be.
dakikasında çakılır bu mal.
Abi.
Bunun biteceği yer belli.
Bak.
Ustalık yapmaya gerek yok ya.
Abi araya niye kimse girmiyor ya?
Ustalık değil, ben ustalığı da sevmem.
Abi girdik Asım abi başından
Abi dört
Cemaat bir şey Yapın yapın.
beri girdik. Daha Vedat abi dört yüzden adım atmadı.
kırmızı. Kırmızı. Kırmızı.
Arkadaşlar şu dörtü niye pazarlık?
Ben bir şey, bir şey söyleyeyim ben.
Malı çekeriz pazarlığı bitsin de.
Edemeyiz kardeşim. Allah işini rast gelsin.
Ha Vedat abi sen iyi ol, korkma ver lan.
Yapın yapın. Sen ne dedin abi?
Ya.
Gel bakalım. Sen ne dedin abi?
Ya abi.
Ne dedin abi? dört yüz altmıştan dört yüz otuz beş bin liraya kadar indim geldim.
Tamam.
Arkadaş dört yüz bin liraya veriyor. Olmuyor bizim işimiz.
Kaç para verdim geldim buraya ya?
Yani üç yüz seksen doksandan
Sen şimdi bir dakika abi, bir dört yüz otuz lira desen.
Ya o
otuz bin lira kardeşim aldın mı gittin mi
Desen bir dakika bir
abi
gerek
dakika abi, bir
zaten sordun
yok ya.
müsaade et bir dakika.
yirmi dedi. Sen gerek yok mu?
yirmi mi dedi?
Sordun yirmi dedi.
Diyen falan yok. Cemaat atıyor onu. Ben bir şey demedim.
Bak cemaat dedi yirmi.
Yanlış bir şey yok. Mal benim, cemaatin değil.
Aha cemaat dedi dedi ya. Cemaat dedi abi biz dedik.
Çayını içtim, sigaranı içtim ki.
Abi
Cemaat dediyse bittiği yer
yirmi
sen ne dedin?
belli.
lira yapın dedik.
Abi.
Gerek yok.
İki tarafa dört yüz on lira hiç ağzını açmasan.
Edemeyiz dayıcım ya. Ona zarar ederiz biz.
Eder.
Allah bin
Lan iyi lan
Eder.
bereket.
lan.
Edemeyiz
Almasa ben de
Şimdi şöyle yapalım madem iş buraya
ya, olmaz ya.
on on.
gelmiş. dört yüz on beş lira gibi.
Yok abi, yok abi.
dört yüz ona yap, on on.
İnan ol.
Yok abi yok. Vallahi bak.
on beş yapalım.
yirmi verilmiş sandım.
Senin oğul korkma lan,
Vallahi abi.
He?
verirsem almaya ya.
Abi yok abi ya. Gözünü seveyim ya. Biz kalktık.
O zaman şöyle yapacaksın aga.
He.
dört yüz on lira madem bir şey dedi.
Ya abi.
Edemeyiz.
dört yüz on lira. Hayırlı olsun.
Hayır gör, hayır gör.
otuz lira mal.
İki taraf hayırlı olsun de.
otuz lira mal.
Abi.
Lan abi ne otuzu ya?
Senin oğul verirsem almaya.
Sen on lira yap. He?
Senin
on lira on lira yap.
Abi.
Lan sen de ödedim, korkma senin oğul bedava mal le.
Ya ben istemem de. Abi ben şimdi yirmi milyon otuz milyon araba vereceğim ya. Yanlış anlama yani.
Biz de verdik geldik. Sürelek mi geldik, yayalek mi geldik oğlu, gerek
Bu iş
on
yok ya.
arkası var.
lira yapın, on lira. Hayırlı
Tamam on
Abi.
olsun. İki tarafa.
lira şey yapma tamam.
Ver on lira.
on lira hayırlı olsun.
Ver on lira ver
Hayır gör, hayır gör.
Hayırlı olsun de.
ver.
Hayırlı olsun. He.
Hayırlı olsun.
Abi iki tarafa da hayırlı olsun.
Kolumu kopardın lan. Canı gönlüne ver lan.
Şöyle.
Hayır canım.
Sen bu adama çay ısmarlattın mı?
Ismarladım ha.
İçti lan çayımı ondan dileniyor.
Abi şu malı bir çekelim ya. Hangi mal abi? Bir çekelim onları ya.
İşte görmüyor musun?
Abi gazeteci mi? Neydi işte?
Asım Sarı işte.
Asım Sarı.
Evet abi. Abi hayırlı uğurlu olsun abi.
Sağ ol, Allah razı olsun kardeşim.
Hangileri oldu abi şimdi?
Hadi Çayırbağ pazarında şöhreti de tırmandın Vedat abi.
Efendim abi.
Çayırbağ pazarında şöhretin basamaklarında tırmandın bak.
Arkadaşlar dört tane dört yüz on bin liraya satıldı.
Asım Sarı'ya da çıkardık seni, daha ne yapalım?
Teşekkür ederim.
Rica ederiz abi.
Asım Sarı. Seni izliyoruz, sen rahat ol.
Hayırlı olsun. Allah razı olsun. Şundan başlıyor değil mi abi?
Evet, beyaz.
Beyazdan başlıyor arkadaşlar. dört yüz on bin liraya satıldı.
Turgutlu'ya.
Nereye gidiyor abi?
Manisa Turgutlu'ya.
Hayırlı olsun abi. Manisa Turgutlu'ya göçecek abimiz.
Nereden geldiğini de sorun.
Abi hayırlı olsun tekrardan.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar bu düveler de satıldı. yedi tane değil mi? Kaç? yedi yüz altmış mı? Arkadaşlar yedi tanesi yedi yüz altmış bin liraya satıldı. Ama hayırlı olsun inşallah.
Sağ ol inşallah Bursa.
Bursa'ya götürüyorsun değil mi?
Evet.
İyi, Allah bahtını açık etsin hadi.
Halimi göremedim gitti benimle.
Arkadaşlar bu düveye pazarlık.
Ya tamam bana veriyorsun ver madem yetmişe.
Bak öyle değil. Şu adam bir şey değil.
Ortalama yaşında.
Bundan alma.
Şu
Ben abimden yanayım.
Şu hala parası çevirme. Şerefsiz çevirme lan.
Almam ben.
Ben mal bunun benim değil abi.
Arkadaş seksen, yetmiş, yetmiş beşe yapalım diyorlar.
Alan dedim ben vallahi.
Adamın malı al diyorsun.
Çevirmem. Kırma işini almam.
Ben de kırmam vallahi.
Güle güle.
Bak be.
Şimdi bir lira geleceğiz bak be Yusuf.
Lan arkadaş biz
Bir lira Yemin ettiysen tamam.
Ben yemin ettim abi.
Biz vereyim.
Vallahi sen
Sen bu kaç?
Sen çekin. Evinin malı.
Evin malı olsun abi. Ben
Evinin malı. Bir tane mal alalım.
Benim amına
Bir lira kıracak. Bir lira kıracak.
Kırmayacağım.
Kırma.
yetmiş iki lira oldu. seksen lira.
Kırmayacağım.
Ya biz
Yemin ettim oğlum. Yemin yemin.
İyi biz verelim.
Olur mu hiç?
Ya Allah ilah sen de la.
Abi.
Allah'ı.
Gerçekten ağır. Kırma işini almam ben.
Tamam ben alma. Ben alma.
İki kırdıralım.
Ben alma. Ben alma.
Bundan
Alma bile.
Bu laf anlamıyor sen anla.
Hayır lafına alakası yok.
Hayırlı olsun abi iki tarafa da. Arkadaşlar yetmiş beş bin liraya satıldı. Arkadaşlar üç tane damızlık. Ne istiyorsun bunlara? yetmiş yedi bin lira. Vereceğin rakam? Belli. yetmiş beş. yetmiş beş bin liraya verilecek arkadaşlar bunlara. Tamam kardeş, işin rast gelsin hadi. Özkan. Arkadaşlar bu buzağı da otuz yedi bin liraya abim almış. Maşallah. Kaç aylık bu abi ya?
dört aylık falan.
dört aylık. otuz yedi bin liraya alınmış dişi arkadaşlar. Abi hayırlı olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Arkadaşlar bunlar da satılmış. Bunlar kısır değil mi kardeş abi?
Kısır abi, beslemeli.
Kaça verdin bu üçünü?
Bunlar üç yüz oldu abi üçü.
yüz bin liraya satılmış arkadaşlar. Maşallah. Üçü de kısır.
Kurbanda vatandaş et et. Boş boş marılla ıspanağıyla geçinmesin. Pırasa zamanı değil. Et yesin et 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 et.
Hayır, hayırlı olsun hadi iki tarafa da. Arkadaşlar yüz bin liraya satılmış bunlar üç tane. Kardeş işin rast gelsin.
Sağ ol abi.
Arkadaşlar dişi buzağılı inek. Süt ne kadar abi bunda?
yüz altmışa vereceğiz abi. yüz yetmiş lira.
yüz yetmiş diyorsun, yüz altmışa vereceksin. Süt, süt durumu, süt ne kadar süt?
Süt on üç.
on üç. on üç litrede sütü var arkadaşlar. yüz altmış bin liraya verilecek.
Mandıra, mandıra. Mandıra.
Mandıra abi. Bak
dişi buzağılı şöyle.
Ne konuşsan ya.
Hayırlı işler abi.
Asım abi.
Yaşar abi bu bir doğurmuş mu?
Bir doğurmuş kurbanlık.
Fiyat ne diyoruz?
Fiyat doksan diyor.
Vereceğimiz rakam?
seksen beş.
Arkadaşlar seksen beş bin liraya kadar verilecek. Bir doğurmuş. İşin rast gelsin abi. Arkadaşlar beş tane damızlık simentel. Ortalama Ortalama bunlar beş altı aylık herhalde.
Bir kapının malı bunlar. altı yedişer aylık.
altı yedi aylık. Fiyat ne diyoruz bunlara Emre abi?
yetmiş beş bin lira.
Vereceğimiz rakam?
İkişer almayız, yetmiş üçe biter.
yetmiş üçer bin liraya verilecek arkadaşlar. beş tane toplam. Simentel. Maşallah. Tamam abim, işin rast gelsin hadi.
Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun.
Cümlemizden abi hadi.
Hadi.
Arkadaşlar burada da bir inek. Hayırlı işler abi.
Sağ ol baba, ne diyorsun?
İyi, sen ne diyorsun?
Mal piyasa bitti diye yaz.
Doğru söylüyorsun. Arkadaşlar seksen beş bin lira fiyat isteniyor buna da.
Ne şurada?
Hem bir seksen beş mi dediydin buna?
seksen beş.
Kaça kadar vereceksin bunu?
seksen olur.
seksen bin liraya kadar verilecek arkadaşlar. Tamam emmi, işin rast gelsin hadi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Arkadaşlar burada da bir iki tane dana. Bunlar kurban oluyor mu kardeş?
Oluyor abi.
Canlı kaça kilo bunlar ortalama?
Canlı altı yüz altı yüz elli arası.
Fiyat ne diyoruz bunlara kardeş?
Fiyat üç yüz kırk dedik abi.
üç yüz kırk. Çifti üç yüz kırk arkadaşlar. Vereceğin rakam?
üç yüz otuz, üç yüz otuz beş.
üç yüz otuza kadar verilecek arkadaşlar. Tamam kardeşim, işin rast gelsin.
Hasan! Oğlum yaylımdan gelme yine lan.
Arkadaşlar burada üç tane tokalık dana. Hayırlı işler abi.
Sağ olasın. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Kaça kilo abi bunlar canlı ağırlıkları?
Aşağı yukarı dört yüz elli beş yüz kilo arası. dört yüz seksen beş yüz kilo arası.
dört yüz seksen beş yüz kilo arası. Kurban olur mu bunlar?
Kurban olur.
Fiyat ne diyoruz abi bunlara?
Bunlara altmış beşe değil, yüz altmış beşe, yüz altmışa vereceğiz.
yüz altmış bin liraya verilecek arkadaşlar.
Kurbanlık danalar.
Kurbanlık üçü de maşallah. Abi işin rast gelsin hadi. Hayırlı işlerin olsun. Arkadaşlar üç tane. Çifti yüz yirmi mi?
yüz yirmi abi.
İyi kardeşim, hayırlı olsun hadi. Dişi ikisi de değil mi?
Dişi dişi.
Arkadaşlar ikisi de dişi. yüz yirmi bine alınmış. Hayırlı olsun kardeş hadi.
Çek çek.
Arkadaşlar bu dananın pazarlığı da bitti. Kaça ettiniz dayı bunu?
seksen.
seksen bin liraya satıldı arkadaşlar. Dur bakayım dur. Yiyen dur dur. Bir danayı gösterelim. seksen bin liraya satıldı arkadaşlar. Hem hayırlı uğurlu olsun hadi. Yavaş.
Ya
Yola, yola gideceğiz yemin et.
Tamam.
üç milyar ya.
Abi üç milyar ya, gözünü seveyim biz de yoldan geldik abi.
Abi bak.
Bin lira çıkar.
Bak abi.
Bin liraya mı kaldı bu iş abi?
İki, iki
zaten bu çıkıyor abi.
O üç milyar bana verme, iki tane en iyi on lira.
Ya iyi bak ben bir şey
abi. Ben yemin et. Ben yemin et.
altmış lira abi hayırlı olsun. Tamam. altmış lira tamam.
Ya yemin et.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam abi. Ya üçüne değilim ben. Ağzıma yemin. Seve seve abi seve seve.
Asım çek Asım.
Asım oğlum ne olduğunu öğrendi.
Hayırlı olsun. Şükrü kardeş. Arkadaşlar yirmi tane iki milyon altmış bin liraya satıldı. Kurbanlıklar.
Başa gidiyor mu lan?
Başa kadar.
Sen çuvallı mı? Aynen.
Sen bunu tanıyorsun diyordun. Ha? Ahmet. Tamam abi. Büyük masa.
Arkadaşlar yirmi adet iki milyon altmış bin liraya satıldı kurbanlık. Hayırlı olsun abi.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Nereye gidiyor bu mal abi?
Kurşunlu İnegöl.
İnegöl'e. Allah bahtını açık etsin abi inşallah hadi.
Amin, amin, cümlemizin.
iki milyon altmış doğru mu?
Evet abi.
Hadi hayırlı olsun tekrardan.
Allah razı olsun.
Arkadaşlar iki milyon altmış bin liraya satıldı yirmi tane. Hayırlı olsun kardeş.
Allah razı olsun kardeşim, sağ olasın.
Vallahi bunlar arkadaşlar.